Şimdi sıradaki konuğumuz iş insanı Zafer Şahin'le mobilya sektörü hakkında keyifli bir sohbet yapacağız. Elif Melek'le Şeffaf Sohbet kaldığı yerden devam ediyor. Şu anki konuğum Zafer Şahin Bey bizlerle. Ee, kendisi bir iş insanı ve hazır yaz ayları geliyorken herkes evinde bir tadilat, bir yenilik, eşyaları bir e, değiştirmek istiyorken bugün Zafer Bey bizlere ahşap mobilyalar ve doğru mobilya seçimiyle ilgili çok kritik bilgiler verecek. Bakalım bu yılın trendleri neler ve doğru mobilya seçimi nasıl yapılır diye başlayalım Zafer Bey.
Tabii ki e, insan hayatında evlerimiz, bununla beraber ofislerimiz, yaşam alanlarımız bizler için çok önemli. Çünkü vaktimizin çoğunu özellikle çalışan insanlar noktasında ofislerimizde harcıyoruz. Bu noktada bizim rahat edebilmemiz, fonksiyonel, kullanışlı ürünleri tercih etmemiz önem arz ediyor. Bunları seçerken nelere dikkat etmemiz lazım? Bir, öncelikli olarak ne iş yaptığınız, sektörünüz çok önemli. Sektörünüz doğrultusunda mobilya seçmelisiniz. Bununla beraber bu mobilyayı kullanacağınız yaşam alanınızın boyutları, ölçüleri gibi unsurlar önem arz ediyor. Ee, tabii ki materyaller de, üretim materyalleri de göz ardı edilmemesi gereken etkenler. Bunlara zaten ilerleyen dakikalarda detaylı olarak gireriz, anlatırız diye düşünüyorum.
Tabii ki bu sizin e, profesyonel olduğunuz, uzman olduğunuz bir konu. Mesela böyle gelen danışanlarınıza e, o yılın trend olan ürünlerinden mi daha çok öneriyorsunuz? Yoksa böyle biraz daha klasik ama uzun ömürlü modeller mi daha e, revaçta oluyor?
Burada şöyle ki, e, öncelikli olarak iki noktayı göz ardı etmemek gerekiyor. Bir, tüketicinin tercihi, ürünün nerede kullanacağı, ne amaçla kullanacağı. E, burada onun tercihleriyle beraber bizim öngörülerimiz ve e, mimari çalışmalarımız da devreye giriyor tabii ki. Karşılıklı bir istişare doğrultusunda doğru mobilyayı, doğru rengi seçmesine fırsat tanıyoruz ki uzun soluklu o ürünü kullanabilsin. Yani dediğimiz gibi karşı, karşılıklı istişare ederekten doğru mobilyayı seçmesine fırsat tanıyoruz. Ve bu noktada da uzun soluklu bir kullanım ömrü olması da ortaya çıkıyor.
Tabii uzun ömürlülük ve kullanışlılık deyince akla ilk ahşap mobilyalar geliyor. E, ahşap mobilyalar düşündüğümüz kadar kullanışlı ve uzun ömürlü mü Zafer Bey?
Ahşap mobilyalar bugünkü teknolojiye bakarak evet. Yani şimdi şöyle ki e, ahşabı işlemek, üretmek çok daha uzun bir süreç alıyor. Bu noktada e, ahşap mobilyalar yapay ürünlere nazaran daha kullanışlı ve ömrü daha uzun oluyor haliyle. E, üretim safhası biraz uzun olabiliyor ama tabii burada gene e, müşterinin tercihine bağlı olarak, termin süresine bağlı olarak bir değişkenlik durumu söz konusu oluyor.
Görülebiliyor. Peki e, gelen müşterileriniz ya da danışanlarınız ahşap mobilya seçerken nelere dikkat etmeli ya da izleyicilerimize özel önerileriniz var mı?
Evet. Burada gene e, bu ahşap mobilyanın nerede ve ne amaçla kullanılacağı noktasında biraz önce de bahsettik. Biz sadece ofis olarak değerlendirmiyoruz bunu. Bunun içerisine kafe, restoran, otel, hastane vesaire gibi işler de girdiği için bu ürünü nerede de ve ne amaçla kullanacağı önemli. Dış mekanda kullanacaksa farklı bir yapı ve materyal önermemiz gerekiyor. Ofisinde kullanacaksa, evinde kullanacaksa farklı bir materyal önermemiz gerekiyor. Ve bu doğrultuda da müşterimizi yönlendirme yapıyoruz tabii ki.
Peki şimdi e, Zafer Bey şöyle bir durum var. Artık çalışan bireylerin sayısı her geçen gün artmakta ve hepimiz bir e, iş yeri ortamındayız ve ofis ortamındayız.
Evet.
Mesela ben günde on dört saat en az ofiste duruyorum. E, onun haricinde de kullandığımız renkler genelde böyle açık gri tonları e, ve kahverengi tonları. Hani biraz daha böyle ciddiyet katan tonlar. Ama tabii isteriz ki herkes iş ortamında ne ister? Daha sıcak, samimi bir e, ortam ve kullandığı malzemenin de ömrü hani uzun olsun, dayanıklı olsun ve iş görsün.
Evet.
E, fakat ofis mobilyası seçerken biz hep böyle ciddiyeti belki baz alıyoruz ama hangi renkler hem o sıcaklığı hem o samimiyeti hem de o çalışma şevkini verir? Tercihleriniz ne olur?
Ya burada aslında yaptığınız işin ne olduğu çok önemli. Mobilya seçerken ya da renk tercihi yaparken. Siz ağır, oturaklı dediğimiz daha resmiyeti olan işlerle iştigal ediyorsanız koyu renkler kullanmanız gerekiyor düşüncesiniz.
Genelde avukat ofislerinde değil mi böyle siyah deri koltuklar?
Evet, evet, yani aynen öyle, aynen öyle.
<laughs>
Ee, ama bir de tabii ki orada hep bahsedilen bir husus vardır. Yani kullanım alanının ebatı, boyutu da önemli. Küçük bir ofisiniz varsa açık renkler tercih etmeniz lazım ki alan daha ferah dursun. Bahsettiğiniz üzere uzun saatler geçiriyoruz artık çalışma alanlarımızda. Haliyle orada bize e, kullandığımız ürünlerin, ofis mobilyalarının ergonomik olması, rahat olması, bizi huzurlu hale getirmesi verimimizi de arttıracak.
Kesinlikle.
Bu sebepten dolayı e, boyut ve farklı konular çok önem arz ediyor bu noktada seçim yaparken.
Kesinlikle katılıyorum. Bununla beraber ofiste uzun vakitler geçiriyoruz. Hangi kumaş türlerini tercih etmeliyiz? Mesela deri kumaşlar uzun süre oturuma bence pek uygun değil. Hani seveni vardır ama bir süre sonra terletmeye başlıyor, bir süre sonra rahatsız etmeye başlıyor.
Hı hı. Evet, evet.
Ee, sizin mesela iş kollarına göre önerebileceğiniz böyle kumaş türleri var mı?
Burada da işte hem kumaş olması hem de deri olması gene yaptığınız işe intikal ediyor. E, deriyi tercih ederseniz şöyle bir durumu vardır. Deri güç ve asaleti simgeler. Bu sebepten dolayı yine ağırlığı olduğunu düşündüğünüz sektörde ise iş kolunuz bu noktada deri mobilyaları seçip onun zahmetine de katlanmanız gerekiyor haliyle. Ama genelde kumaşlarda daha çok hava alabilen yapıya sahip ya da e, silinebilen, kolay temizlenebilen kumaşlar tercih edilmeli.
Hı hı.
Peki e, mesela çocuklu ziyaret edenler oluyor veya işte herhangi bir e, boya, mürekkep dökülme durumu oluyor. Daha kolay e, hijyene kavuşturulabilir.
Evet, evet, aynen öyle, aynen öyle.
E, tabii bunun için de biz genelde ev hanımları hep şey düşünürüz ya, e, koyu renkli olsun, işte lekeyi belli etmesin.
Belli etmesin.
E, ama tabii ofis ortamlarında bu belki sıkıcı bir hava katabilir.
Evet, yani biraz önce de bahsettiğimiz gibi uzun soluklu bir süreç geçiriyoruz orada. E, o sebepten dolayı açık renkler daha doğru diye düşünüyoruz biz.
Evet sevgili Zafer Bey, tabii bir de e, hani erkekler için belki seçim yapmak daha kolay ama kadınlar biraz işin hem e, rahatlığında hem renginde hem de biraz daha şıklık boyutunda düşünüyorlar.
Evet.
Mobilya ürünleri istediği renkte yapılabilir mi? Her istenen renkte yapılabilir mi?
Tabii ki yani renk konusunda herhangi bir e, sıkıntımız yok. Özellikle biraz önce bahsettiğiniz ahşap mobilya noktasında istediğimiz renkte bunu üretip boyatabiliyoruz. Bu konuda bir problem yok ama hazır materyaller de var. Onlarda da farklı renk alternatifleri var. Özellikle günümüz teknolojisinde bunların üretim safhasında çok farklı, çok e, uçuk diyebileceğimiz ya da işte hani hadi canım bu renkte mi falan diyebileceğimiz renkler üretiliyor. E, o noktada renkle alakalı bir problem yok ama tamamen o rengin kullanılacağı yere yakışıp yakışmaması da önem arz ediyor burada.
Evet, biz üniversitedeki derslerimizde şunu da görüyorduk. Restoran, kafe veya yemek yenilen alanda kullanılan e, mobilya ürünlerinin veya işte e, masa örtülerinden tutun da garson ve aşçının kıyafetine kadar olan kumaşların özelliğine kadar, hatta böyle bir proje ödevimiz vardı.
Hı hı. Evet.
Tek tek kumaşları çıkarmıştık. Örneğin kaliteli kafelerde, restoranlarda keten daha çok tercih edilirken işte böyle daha yumuşak koltuklar, işte yanı kol, kolçağı olmayan vesaire.
Gibi.
E, biraz daha kafe, işte hızlı yem, yemek yenmesi gereken yerlerde de plastik ve e, daha basit ürünler tercih ediliyordu.
Evet.
Tabii ki bu sizin işinizin de ekseninde olan bir şey.
Hı hı.
Kumaş ve yapım malzemesinin seçimi. Aslında insanların algısını doğrudan etkileyen e, görsellerden bazısı. Doğru kumaş ve yapım malzemesi hangi alanlarda daha göze çarpan bir özellik gösterir?
Burada e, şu durum söz konusu tabii. Öncesinde daha doğal, günümüz teknolojisiyle beraber değişen bir yapı var burada. Öncesinde doğal kumaşlar, el yapımı kumaşlar daha revaçtaydı ve tabii bunlar çok daha uzun ömürlü, daha soluklu oluyordu ama e, bahsettiğimiz gibi termin süreleri ya da ürünün bir an evvel bizim kullanım alanımıza gelmesi noktasında bu sürece tahammülümüz kalmadığı için daha çok <laughs> tekstilde de sentetik kumaşlar falan ön plana, daha hızlı üretilen e, kumaşlar ön plana çıkmış durumda. Bu aynı şekilde mobilya sektörü için de geçerli. Mobilyada kullanılan materyal için de geçerli tabii ki. E, haliyle orada seçilecek kumaş bahsettiğimiz gibi biraz önce e, Müşteriyi hem rahat ettirmeli hem de kolay temizlenebilmeli.
Hı hı.
Kafe, restoran noktasında bahsediyoruz. Tabii buranın mobilya seçiminde de farklı unsurlar var.
Alana uygun olması gerekiyor biraz da.
Tabii ki kesinlikle alana uygun olması lazım. Yani konsepti de uygun olması lazım. Yani oradaki e, yapacağınız işte ya da işte restoranınızda, kafenizde konseptiniz ne olacak? Bu noktada önemli.
Mesela lüks bir otelin içine giriyorsunuz. Kapıdan itibaren o mobilyalar size e, ortalama fiyat hakkında da bilgi veriyor ve hani alacağınız hizmetle ilgili de bir bilgi veriyor.
E, aynen öyle. Aynen öyle, aynen öyle kesinlikle.
O yüzden hani e, mobilya aslında bir mekanın kimliğidir diyebilir miyiz?
Kesinlikle öyle çünkü orada şu da devreye giriyor. Kafe, otel, restoran gibi noktalarda bir gerçekten e, yaratıcı fikirler üretilerekten yapılıyor. Çünkü oradaki amaç şu, bir gelen müşterinizi rahat ettirmelisiniz. Çünkü ekonomik bir durum söz konusu burada.
Evet.
Müşterinizi rahat ettirmelisiniz. Akılda kalmalısınız ve tavsiye ettirmelisiniz. Bunlar e, o lokasyon için önemli unsurlar. Haliyle bunları başarabilmenin de yolu hem sağlayacağınız hizmet hem de müşterinize sunacağınız oradaki rahat yaşam ya da oturum alanı, rahat yemek yiyebileceği bir masa gibi değerlendirebiliriz.
Hatta size çok komik bir anımı paylaşayım sevgili Zafer Bey. Bazen e, tatile gidip o günün yol yorgunluğuyla ya iki dakika şurada oturayım koltukta ondan sonra hazırlanırım deyip bütün geceyi o koltukta geçirmiş ve aa ne kadar rahat bir koltukmuş <laughs> e, diye o otele yorum yapmışlığımız bile var.
Evet.
Dediğiniz gibi e, bu gerçekten önemli.
Kesinlikle, kesinlikle.
Bir de tabii e, ofis özelinde konuşacak olursak e, yeni nesil ofisler var biliyorsunuz.
Evet.
Biraz daha böyle herkes kendi alanında işte bir laptop mesafesi kadar alan, işte ufak bir kalemlik koyabilecek kadar bir masa.
Hı hı hı.
E, genelde yeni nesil ofisler deyince benim aklıma bunlar geliyor. Fakat sizin tasarımlarınızda ön planda olan şeyler neler?
Şimdi burada da gene e, ofisin bulunduğu alanla alakalı. Şimdi e, artık her şey minimalize olmuş durumda. Küçülmeye başladı. Buna ofislerde dahil olmak üzere, evlerimizde dahil olmak üzere. Tamamen küçülmeye başladı. Bu noktada da ergonomik ve rahat ürünler tercih edilmeli. Çalışma alanınız küçükse ve çoklu insan çalıştırmanız gerekiyorsa o noktada işte yardımcı paravanlar, bölücü panellerle kişiye özel bir yaşam alanı yaratmanız gerekiyor ofisteki verimli bir performans alabilirsiniz çalışanınızdan da. Bu noktada da e, teknolojiyi göz ardı etmemek gerekiyor. Ofis mobilyalarında biz özellikle firma olarak e, teknolojiyi muhakkak ürünlerimizde bulunduruyoruz, yansıtıyoruz.
Evet.
Birçok noktada da örnekler veriyoruz. Bugün yeni nesil otomobillerde bindiğiniz zaman hiç kabloya uğraşmadan telefonunuzu yanınızdaki konsola koyduğunuzda kablosuz olarak şarj edebiliyorsunuz. Biz bunu ofis masalarında da yapıyoruz şu anda.
Hı.
Ev mobilyalarında da aynı keza yapıyoruz. Ya da işte telefon görüşmesi yapmanız gerekiyor ki bazen stresli olabiliyoruz. O ofisin içerisinde volta atabilir, gezer dolaşırken rahat bir görüşme sağlamak isteyebilirsiniz.
Kablosuz bağlantıyla rahat bir görüşme sağlayabiliyorsunuz o masanın size sağladığı fonksiyon sayesinde. Bunlar da tabii ki artık son dönemde popüler olmaya başladı. Ee, kullanım kolaylığı ve alternatifler sağladığı için tüketicilere çok fazlasıyla tercih edilir.
Zafer Bey, e, güncel mobilya dekorasyonları ve ofis dekorasyonları ile ilgili gerçekten çok e, hem ilginç hem de işe yarar bilgiler paylaştınız.
Hı hı.
Demek ki ilerleyen süreçte daha fazla e, teknolojik aletler veya teknolojiyle beraber mobilyaları bir arada göreceğiz. E, bu yeni nesil ofislerde genel olarak e, mobilya bazında neler olmalı, neler vazgeçilmez?
Ee, biraz önce de söylediğimiz gibi bizi orada rahat ettirecek ürünler vazgeçilmezimiz. Çünkü artık gün boyu uzun saatler o masada ya da sandalyede oturuyoruz. Bir öncelikli olarak rahat bir sandalyeye ihtiyacınız var. Bel desteği olan, oturduğunuz zaman e, sizi rahat ettirecek soft kumaşa sahip, yumuşak bir dokuya sahip e, sandalye vazgeçilmeziniz olmalı. Birçok şeye masanızda ulaşabilmelisiniz ofisinizde. Çünkü e, bazen zamanla yarıştığımız anlar olabiliyor bizim çalışma hayatında, <laughs> yoğun tempo içerisinde.
Hepimizin.
O yüzden e, teknolojik ürünleri de o masalara, konsepte yerleştirerekten olması gereken şeyler var. Biraz önce bahsettiğimiz şarj gibi ya da işte e, direkt e, bilgisayarınızın monitörünü bağlayabileceğiniz ekranlar gibi bir takım teknolojik yenilikler var. Bunlar artık hani olmazsa olmazlar arasında yer alıyor diyebiliriz.
Tabii bir de insanları daha fazla işe iştahlandırmak amaçlı.
Evet, kesinlikle.
İşte masasını sevmeli, ortamını sevmeli ya da işte oturduğu koltuğun ergonomisi ona uygun olmalı gibi faktörler önemli.
Evet.
Peki sevgili Zafer Bey, siz bu işin e, bir profesyonelisiniz. En iyi mobilyayı nasıl anlarız? En iyi mobilya nasıl anlaşılır?
En iyi mobilya nasıl anlaşılır noktasında şöyle bir cevap verebiliriz. Bir, sizin için uygun olan mobilya, sizi iyi hissettirecek bir mobilya sizin için en iyi mobilyadır aslında. Ama burada tabii farklı etkenler de devreye giriyor. E, işiniz, sektörünüz, faaliyet alanınız ve e, seçeceğiniz mobilya bu işlere uygun mu noktası devreye giriyor. Bir, buradaki üretim materyali en önemli etken. E, üretim tecrübesi, ürünü alacağınız yerdeki üretim tecrübesi önemli bir etken. Bununla beraber satış sonrası hizmet mobilyaya önemli bir değer katıyor.
Kesinlikle.
E, bu noktada da e, hani bilinen, tanınan, bu alanda tecrübeli firmaları tercih etmek lazım ki o noktada zaten kaliteli bir mobilyaya ulaşmış olursunuz.
Kısa bir aranın ardından sevgili Zafer Şahin'le ofis dekorasyonları nasıl olmalı onları konuşacağız. Sakın kaçırmayın.
Aranın ardından Elif Melek'le Şeffaf Sohbet konuğumuz Zafer Şahin Beyefendi ile devam ediyor. Ofis dekorasyonu nasıl olmalı ve nelere dikkat edilmeli diye sormuştuk reklam arasından önce. Şimdi kendisi bizlere anlatıyor. Buyurunuz efendim.
Evet. Şimdi ofis dekorasyonuna dikkat etmemiz gereken birçok etken var tabii ki. Yani bunu sadece alacağınız masayla nitelendirmemeniz lazım. Aldığınız ürünün ya da almayı düşündüğünüz ürünün kullanacağınız yaşam alanına, çalışma alanınıza uyumu da çok önem arz ediyor. Bu noktada e, masanın rengi, masanın görseli, yani ben bunu sevdim, ben bunu alıyorum da iş bitmiyor aslında.
Kesinlikle.
Olay sevmekten öteye geçti çünkü. Günümüz e, çağında biraz daha bakış açısı e, fazlasıyla değiştiği için e, bu noktada kullanacağınız duvar rengi, seçeceğiniz koltuk kumaşı, kumaşın modeli, masanın şekli, şemali, bunlar tamamen önemli unsurlar. Bu noktada da profesyonel destek almak gerektiği kanısındayız son dönemde ki e, bu destek talepleri de fazlasıyla artmış durumda. Çünkü insanlar e, evet bizlerin hepimizin birer zevki var bu noktada. E, hepimizin bir takım fikirleri mevcut ama profesyonel bu işin ehli insanlardan destek alıp yardımcı olmalarını istemek çok daha doğru bir dekorasyona doğru sizleri yönlendiriyor olacaktır.
Kesinlikle öyle. Yapılan iş koluna göre atıyorum masanın tasarımının yapılması veya örneğin işte e, ofisin çalışma renklerinin seçilmesi.
Evet.
Bazı e, iş kolları daha böyle e, mesai kavramı yok, daha relax e, bir ortama sahipken bazı yerlerde de dediğiniz gibi ciddiyet ve e, resmiyet önem arz ediyor.
Evet. Resmiyet.
Peki sizin e, gözlemlediğiniz kadarıyla insanlar en çok hangilerine ihtiyaç duyuyorlar ya da size gelen danışanlar en çok ne talep ediyorlar?
E, genelde talepleri şu yönde. Evet, herkesin aklında bir fikir var. E, yaşam alanıyla alakalı ya da kullanacağı ofisle alakalı bir fikre sahip, bir düşünceye sahip. Bizler de bu noktada fikirlerimizi ortaya koyarak karşılıklı istişare yapıyoruz. Neyin oraya daha çok yakışacağına birlikte karar veriyoruz. Tabii ki hani bu noktada tüketicinin, üreticinin fikrini önemsemesi gerektiği kanaatindeyiz. Çünkü e, karşıda bir tecrübe var. Yani yıllardır bu işin içerisinde olan, bu işin hamuruyla yoğrulmuş insanlar var.
Kesinlikle.
Karşılıklı istişareler noktasında doğru mobilya seçimini müşterimizi zaten adlandırıyoruz ve o noktada da doğru bir seçim yapıp akabinde e, teşekkürle yolumuza devam ediyoruz.
Hatta bazen ortamın ışığı bile mobilyanın e, kaliteli görünümünü etkileyen bir şey.
Kesinlikle.
E, satış esnasında ya da işte mağazada görünüş, e, görünüş şöyle bazen e, kullanım alanına götürdüğümüzde aynı olmayabiliyor.
Hı hı. Evet.
Dolayısıyla işi ehline sormak her zaman çok daha mühim. E, peki mesela ofislerine tadilat yapmak isteyenlere, e, işte ufak değişikliklerle e, çalışma kalitesini artırmak isteyenlere önerileriniz neler olur?
Yani çalışan arkadaşların verimini artırabilmek için rahat bir çalışma ortamı yaratmamız gerekiyor bu noktada. O noktada da rahat, Ergonomik mobilyalar kullanmamız gerekiyor ki bu istediğimiz performansı ve verimi alabilelim çalışan kişilerden. Bunu sadece çalışan olarak nitelendirmemek lazım. Gelecek olan misafirlerimiz, müşterilerimiz ve bizler de aynı şekilde o alanı kullanıyoruz.
Kesinlikle.
Ortak bir yaşam alanı yaratıyoruz orada. Ortak bir çalışma alanı yaratıyoruz. E, o noktada da e, öngörüleri göz ardı etmemek lazım.
Çok teşekkür ederiz sevgili Zafer Bey. Bugün konuğumuz Zafer Şahin'di. Kendisi mobilya ve dekorasyonun incelikleriyle ilgili çok güzel bir katılım sağladı. Elif Melek'le Şeffaf Sohbet'in bugün de sonuna geldik. Yeniden görüşmek üzere. Hoşça kalın.